Yazıp videoyu beğenerek hayrı yapan yayan gibidir, sevabına nail olalım. Kur'an Meali Meryem Suresi kırk bir ile altmış ayet. Bölüm üç. Bismillahirrahmanirrahim. Meryem Suresi kırk bir. Kitapta İbrahim'i an. Zira o, sıdkı bütün bir peygamberdi. kırk iki. Bir zaman o babasına dedi ki, babacığım, duymayan, görmeyen ve sana hiçbir fayda sağlamayan bir şeye niçin taparsın? kırk üç. Babacığım, hakikaten sana gelmeyen bir ilim bana geldi. Öyle ise bana uy ki, seni düz yola çıkarayım. kırk dört. Babacığım, şeytana kulluk etme. Çünkü şeytan, çok merhametli olan Allah'a asi oldu. kırk beş. Babacığım, Allah tarafından sana azap dokunup da şeytanın yakını olmandan korkuyorum. kırk altı.